Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, tığ ile yapılan harika bir lastik göstermek istiyorum. İlk gördüğümde bayılmıştım. E, tığ ile yapıldığına inanılamaz. O kadar güzel, e, harika duruyor ve çok sıkı. E, tam bir böyle ribana gibi, e, böyle satın alınan hırkaların, kazakların bilek manşetleri gibi. Çok güzel, e, çok böyle eskimeyecek, e, normal yaptığımız diğer e, lastiklere benzemeyen bir lastik. Bunu e, hırkalarınızın, kazaklarınızın <clears throat> ister şiş olsun ister tığ olsun e, manşetlerine, bilek kısımlarına, yakalarına kullanabilirsiniz. E, çok basit, yapımı çok zevkli ve harika duruyor gerçekten. Çok şık. Elinize aldığınızda ya da yapmaya başladığınızda, yaptığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta olabilir. Bu kullandığım ip e, Etrofil e, pamuklu bebe. Alize Cotton Gold tarzı iplere benzeyen bir ip. Daha önceki videolarımda da hep bahsettim bunlardan kullanıyorum diye. Şöyle ki e, bu ip e, iki buçuk üç milimlik bir tığla yapılabilecek bir ip. Ben bunu dört milimle yapıyorum. yedi numaraya tekabül eden e, dört milimle yapıyorum. E, tek püf noktası bu. E, ipinizden iki numara, e, üç numara da olabilir. E, büyük olması tığınızın. Ve gevşek, elinizi gevşek bırakmanız. E, şurada bakın ben son zamanlarda biraz kasmışım. E, bırakmışım gevşek yapmayı. Normalde elim sıkı olduğu için bakın bir daralma olmuş ve küçülmüş ilmeklerim. E, mümkün olduğunca gevşek yapmanızı tavsiye ederim ki esnekliği daha güzel olsun. Öteki türlü çok sıkı oluyor gerçekten. Şurada e, burada minik bir tane yapmıştım. İçime sinmedi, bıraktım ve açılma, e, esneme payı çok az oluyor. Bunu da üç buçuk milimle örmüştüm. E, ilmek e, şeyleri daha küçük fark ederseniz eğer, ilmekleri daha küçük, daha sıkı. E, mümkün olduğunca büyük bir tığ ve daha gevşek e, örmek. Evet, nerede kullanmak istiyorsanız oranın ölçüsü kadar zincir çekerek başlayabilirsiniz. E, direkt e, projenin üzerine de yapabilirsiniz. Örgünüz hazırdır. E, bileğine de devam edip yapabilirsiniz. Oradan bunu başlangıç kısmını oradan yaparak zincir çekip direkt üzerine de devam edebilirsiniz. Şimdi burada istediğiniz bir şeyde ölçüde zincirimizi çekiyoruz. Ben şimdi size on beş zincir üzerinden göstereceğim. Gayet gevşek yapmaya özen gösterin. Ne kadar gevşek olursa lastiğin esnemesi de o kadar güzel oluyor ve batması da o kadar kolay oluyor tabii ki. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Dönüşlerde hep bir zincir çekerek dönüyoruz. Ekstradan bir tane zincir çekiyorum ve her zincirin içine batarak kaydırma yapıyoruz. Ee, örneğimiz kaydırma. Modelimiz, yapmış olduğumuz tekniğin adı kaydırma tığ işinde. Şöyle gevşek tutuyorum elimi, mümkün olduğunca gevşek bırakıyorum ve her zincirin içine batarak kaydırma yapıyorum. Ee, yeni başladığımızda örgüyü tutması da batması da bir tık zorlayabilir. Ee, ama ilerledikçe hem daha zevkli hem batması da tutması da daha kolay oluyor. Merak etmeyin, her örgüde, her projede ilk başlangıçlar biraz zorlayabilir. Gevşek bırakıyorum elimi. Burada dikkat etmeniz gereken iki tane püf noktası. Birincisi ipinizin normalde bu ipin tığı iki buçuksa üç ise siz dört, dört buçuk kullanabilirsiniz. Milim olarak kastediyorum, söylüyorum bunu. Evet, buradan yine bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Sonrasında ki üçüncü bir e, püf noktası da e, hep arka ilmeğe batıyoruz. Şu iki tane ilmeğimin e, direkt normalde örgülerimizi şu şekilde alıyorduk. İki e, ilmeği beraber alıyorduk. Bu lastiğimizde, bu modelimizi yaparken her zaman arka lobu kullanıyoruz. Arka ilmeği kullanıyoruz. Her dönüşte bu aynı. E, o yüzden örgünün tersi yüzü yok. İstediğiniz tarafını kullanabilirsiniz. Gayet gevşek bırakmaya çalışın ve hep aynı ayarda e, örmeye çalışın. Bazen dalgınlığa gelip elimizi sıkabiliyoruz. Bu defa e, daralıyor örgü. Benim öncekinde yaptığım gibi. Böyle gayet gevşek tutarak elimizi kaydırma yaparak devam ediyorum. Dediğim gibi ilk tutması zor olabilir, örmesi batması zor olabilir. Ama ilerledikçe daha basit ve zevkli hale gelecek. Şurada son ilmeğimi de batıyorum.
Ve çekiyorum. Yine bir zincir örüyorum ve dönüyorum. Yine döndüğümde yine aynı şekilde hemen döner dönmez, bu arada onu da söyleyeyim. Hemen döner dönmez zinciri çektiğimiz ilmeğe değil yanındakine batıyorum ve devam ediyorum. Yine aynı şekilde arka lobuna batarak devam ediyoruz. Gayet gevşek bırak-, bırakarak, elimizi sıkmadan. Her zaman her döndüğümüzde arka loba batarak, arka ilmeğe batarak, yani bizden taraftaki ilmek değil, diğer ilmeğe batarak örüyoruz örgümüzü. İlerledikçe, örgünüz ilerledikçe esnekliğini fark edebilirsiniz. Bir iki sıra yapıp benimki olmadı demeyin, devam edin. Ama elinizi gevşek tutmaya, tutmayı unutmayın. Evet. Bu şekilde görünüyor. Şuradan devam edeyim size göstermeye. Şöyle bir zincir örüyorum. Bakın böyle elimi kavradığı için tutması çok daha basit oluyor. Bunu e, bir bilek ölçüsü kadar yapmıştım. Şöyle buradan da göstereyim. Yapımı çok zevkli, çok kolay ama görüntüsü bir o kadar güzel. Fabrikasyon bir ürün gibi duruyor. Ee, normalde fabrika e, ürünü kazakların manşetleri gibi duruyor. Ee, uzun ömürlü ve her projeye kullanabilirsiniz gerçekten. Yakalarda, hırka yakalarında özellikle çok güzel duracaktır. Emin olun, aynı renkten yaptığınızda. İşte böyle. Esnekliği size bir kere daha göstermek istiyorum. Şöyle çok güzel duruyor. Umarım beğenirsiniz, umarım seversiniz. Ee, destek ve motive vermek için lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Keyifli örmeler diliyorum. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.